Şimdi geldim Busan istasyonuna. Şöyle işte otobüsü bekliyorum. Buraya bin bir numaralı otobüs gelecek. Zaten buraya geliyormuş. Burada da bin bir yazısı var şöyle. bin bir numaralı otobüs, kırmızı otobüs. Buraya geldiği zaman buradan bineceğiz ve tapınağa doğru gideceğiz. Ben zaten konumunu çekmiştim. Buradan Busan istasyonundan bineceğiz otobüse. Şöyle Busan Station yazıyor şurada. Tam çıkmayabilir yazılar. Kusura, onun için kusura bakmayın şöyle. Şöyle Busan istasyonu yazıyor. Şurada bin bir numaralı otobüs yazıyor. Buradan Dong Busan, Dong Busan Tourist Complex diye bir istasyona gideceğiz. on iki dakikalık yürüme mesafesinden sonra da şu Haedong Yonggungsa Tapınağı'na varacağız işte. Şöyle zaten haritadan baktığınız zaman bin bir numaralı otobüsü böyle görüyorsunuz. Rotamız da şöyle. Şu an şuradayız. Otobüste şu kırmızı yerlerden şöyle şu ta-, şuraya gideceğiz.
이번 정류장은 초량역 초량 교차로입니다.
Two thousand one hundred.
다음은 강남예술 입구입니다.
Okay. Okay.
This stop is Chorang Station, Chorang Intersection.
Is okay? No. Okay. And okay, thank you. iki bin yüz won verdim otobüs ücretine. Şimdi bakalım gidiyoruz. Bir saat yolculuk var.
이번 정류장은 센텀시티라인 엑스코입니다. 다음은 올림픽 교차로입니다. This stop is Centum City Station, Expo. 이번 정류장은 동부아파트입니다. 다음은 신도시 시장 아세안 문화원입니다. 이천이십사 년 일월부터 승객 안전을 위해 보호자 일 인당.
Şimdi geldik tapınağa. Girişine geldik. Efendim böyle limonata su falan satıyor ablam. Burası her zamanki gibi turist kaynıyor. Birçok turist var burada. Burada yemek yapıyor. Bakalım neymiş bir soralım. Hello.
Hmm, bir şeyler yapıyor ama anlamadım. <laughs> La. Ne olduğunu anlamadım. What is this?
호떡입니다. 호떡.
Hot dog.
호떡. 예.
How much?
Two.
Ha. Şunun tanesi iki bin wonmuş. Şurada yazıyor. Ablam da böyle yapıp yapıp işte burada da sıra bekliyorlar şöyle şekilde yemek için. Ama şu an açlığım yok. Dönüşte yerim belki. Biz ilk önce bir tapınağa gidelim. Hadi bakalım. Şöyle ama biri yok. Neymiş bunlar öğrenelim.
사다 드릴게.
Hello. Uh, what is this?
해줄게.
Fish cake. How much?
Two thousand.
two thousand. And then and this spicy.
Spicy three thousand. Spicy.
Same but spicy. Okay. three thousand. Şu
시원한 거 냉장고에서
üç bin wonmuş şu. Şöyle alıyorsunuz. Şunun tanesi iki bin wonmuş. Bu acılısıymış. Ablam da satıyor işte. İçeride de yiyebiliyorsunuz. Çilekli içecekler var. Smoothie'ler, içecekler var. Pineapple var. Avokado var. Hepsi bunların beş bin won. Şunlar geleneksel Kore tatlısıymış. İşte şöyle paket paket satıyorlar. Şöyle. Kore'ye özgü tatlılar. Şunlar da işte tam isminin ne olduğunu bilmiyorum ama şunlar da Kore'ye özgüymüş. Burada gördüğünüz bu heykeller hayvan burçlarını temsil ediyormuş. Böyle. Ha, şuradan aşağı doğru ineceğiz herhalde. Diğer insanlar gibi. Bu arada Busan çok sıcakmış, hani ceketle çıktım ama böyle tek tişörtle dolaşıyorum şu an, yani anormal sıcak. Busan genelde sıcak oluyormuş Seul'e göre. Ben beş sene önce Aralık ayında Seul'e gitmiştim. Bayağı bildiğiniz dondurucu bir soğukluk vardı. Eksi üç, eksi beş, eldivenle, bereyle dolaşıyorduk. üç kat giysi, dört kat giysi giyiyorduk ama Busan bayağı bir sıcakmış.
아니면 라면이 전주 한옥마을 이런 데 갈래? 그런데도 이렇게 기- 자기 이런 기와가 예쁜 거 아니야?
Yeah, yeah, yeah. İnsanlar dileklerinin gerçekleşmesi veya iyi şans getirmesi için buraya para atıyor. Mesela şu arkadaş para atıyor şu an. İnsanlar buraya gelip dua ediyor. Sonra kafasından aşağı su döküyorlar. İnsanlar ayakkabılarını çıkartıyor burada. Burada dilek kağıtları var. Böyle gördüğünüz gibi. Çeşitli dillerde dilekler yazılmış.
Ya udah, kita cari taksi aja yuk langsung.
Şimdi çıktım tapınaktan. Busan'a geldiğiniz zaman mutlaka burayı görün arkadaşlar. Burası gerçekten güzel, görülmesi gereken bir yer. Zaten Busan istasyonunun etrafında kalıyorsanız bin bir numaralı otobüsler direkt e, Temple'a doğru geliyor. Yani şey, İngilizcesini söyledim, Temple, yani tapınağa doğru geliyor. Ve sadece iki bin iki yüz, iki bin yüz özür dilerim, onu da yanlış söyledim. iki bin yüz on veriyorsunuz. Size tapınağa getiriyor, direkt kapısının önünde bırakıyor zaten. Şimdi buralarda bir plaj varmış, Haeundae. Tam onun da ismini söyleyemem, alta bırakıyorum zaten. O tarafa doğru gidiyoruz. Ama ben yürüyerek gitmeyi tercih ettim. Hem etraf falan görmüş olurum. Hava gayet sıcak bir hava var. Denize giren burada kimse yok ama ben dün sormuştum pansiyon sahibine, en iyi yer orası demişti. Belki orada o plajda bugün denize girenler olabilir. Hakikaten çünkü hava sıcak yani. Hani ben bile mi girsem diye düşündüm ama bakalım giren var mı yok mu göreceğiz. Şimdi gidiyoruz. Burada bir tane abim var. Balık mı tutuyor şöyle küçük botla. Bot çalışmış. Hem de ne yapıyorlar tam anlamadım. Hello.
혹시 여기 바다를 따로 부르는 명칭이 있을까요? 여기 바다 바다라고 따로.
Haeundae plajına gidiyorduk. Haeundae plajına giderken böyle plaja da rastladık. Şurada sörf yapanlar var uzakta. Yüzenler var. Yani insanlar giriyor vallahi denize ya. Böyle bir sahil kısmı var. Güzel kafeler falan var. İnsanlar işte oturmuş, kahvesini almış, yemeğini yiyor böyle oturmuş bir şekilde. Burası aynı zamanda Busan'ın turistik yerlerinden bir tanesi. Tabii ki Koreli kadar yabancı insanlar da çok var. Şöyle. Bayağı da sörf yapanlar var ya. bir, iki, üç, dördüncü de var mı göremedim ama üç ya da dört tane var. Ama fazla yüzen yok insanlar. Genelde sahilde sadece oturuyorlar. Yürüyorum. Top taşımaya da binebilirim aslında ama yol bir saat, yürüyeyim dedim. Hem etrafı görürüm dedim de. Bayağı bildiğiniz böyle bir yere girdim. Şöyle aşağısı bütün orman. Şimdi ben şuradayım şu an. Şuradayım. Şöyle şu şekilde yürüyeceğim, yürüyeceğim, yürüyeceğim. Şurada Haeundae plajı varmış. Bu tarafa doğru gideceğim. Yani şuradan şuraya şöyle şu şekilde gideceğim. Bu da yaklaşık bir saat sürecek. Belki daha kısa sürer. Olsun, bazen yürümek de iyidir be. Top taşımaya kullanırsanız evet daha kısa sürede varırsınız. Fakat etrafı pek göremezsiniz. Hani ben böyle etrafı da görüyorum. Spontan yeni şeyler çıkıyor karşıma. Top taşımaya da para vermemiş olursunuz. İnsanlar bir taraftan denize girer, kısa giyinir. Misal ben de kısa giyiniyorum ve hiç üşümüyorum. Bazı insanlar var mesela benim yanımdan yürürken yirmi otuz kişi falan geçti. Hani yirmisinde böyle mont var, çok sıkı giyinmiş. Kalan on kişide böyle tişört var sadece. Ulan ya kimisi çok üşüyor, çok şey yapıyor ya da kimisi çok sıcaktan bunalıyor. Çıkarıyor üst, üstünü, montunu, beresini bile takanlar var. Mesela restoranların bazıları, hani birçoğu belli saatlerde açılıyor. Aynı Japonya'daki gibi sistem burada da. Mesela Japonya'da da bir restoran var. Sabah beşte açılıyor. Öğlen on ikide kapanıyor. Bir restoran var. Akşam yedide açılıyor. Gece on ikide kapanıyor. Bir restoran var sadece birde açılıyor, beşte kapanıyor. Yani Kore'de de sistem aşağı yukarı aynı. Uzun bir yürüyüşten sonra geldik. Haeundae plajındayız. Alta bırakıyorum eğer tam şu plajın ismini söyleyemiyorsam. İşte ortam bu şekilde. İnsanlar dolaşıyor. Şurada sahilde oturuyorlar. Şurada mesela.
Şurada restoranlar falan var. Şu an pek açık değil. Hani burası akşam sekizden yediden sekizden sonra daha hareketli oluyor. Şu an biraz sakin. Denize giren yok. Tahminen öğlen giren olmuştur. Bir önceki plajdan geçerken girenler vardı da ama bayağı bir esmeye başladı on dakika yirmi dakika önce. Ben de böyle ceket giydim. Bayağı bir esince de yani çok sert esiyor. Şöyle bir havası var Busan'ın. Gün içerisi çok sıcak ama akşam sekizden sonra yediden sonra anormal derecede soğuyor. Ben dün pansiyondan bir çıkayım dedim saat onda. Bildiğiniz açık giyindim. Hani şöyle şu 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 vaziyetteyim yani. Ceket de böyle açık. Var ya, ayaklarıma kadar üşüdüm yani. Böyle bir soğuk yok. Yavaş yavaş da esmeye ve soğumaya başlıyor. Şöyle işte güneş batacak yavaş yavaş. Şöyle işte. Buradan da gün batımı bir harika olur be. Ha? Gün batımlarını görmek benim en çok hoşuma giden şey. Bir Kore'den de gün batımı görmedik demeyiz artık. Deniz de dalgalı gibi. Çok fazla dalga yok ama az da olsa bir dalgalı şöyle. Şurada işte insanlar fotoğraf çektiriyorlar falan. Ay. Ya ayaklarım ıslanacak diye çok korkuyorum da ben biraz daha bu taraftan yürüyeyim. Şöyle yürürsem. Hani insanlar gene çıplak ayakla gelmişler. Çoğu çıplak ayakla gelmiş. Böyle fotoğraf çekiyorlar insanlar. Sorry. Böyle kumdan kale yapıyorlar şu an. Kumdan kale yapıyorlar zannettim. Aynen öyle yapıyorlar. Hello. Hello. Burada işte üç kişi böyle ayaklarını ıslatıyor. Burada da bayağı böyle uzun binalar var. Florida'da bir yer vardı gittiğim. İsmini unuttum şu an ama. Neydi ya? dört sene önce gittiğimde o bölgede kalmıştım. Gene böyle plaj, denize giriyorlardı. Böyle bildiğiniz uzun binalar vardı da. Orayı bana anımsattı şu an. Neyse ben onun ismini bulur, bulu, bulacağım. Şu alta bırakıyorum şimdi. Bana burayı anımsattı Florida'da. Burada işte bir tane ablam var. Köpeğini almış gezdiriyor. Köpeğini ıslatmıyor. Köpek girmek istiyor da kadın hayır hayır diyor. <laughs> Kore'ye yazın gelirseniz, yani Busan Kore'ye yazın böyle Haziran ile Eylül ayı arasında gelirseniz burada rahatlıkla denize girebilirsiniz gün içerisinde. Rahatlıkla güneşlenebilirsiniz. Şu an Ekim ayındayız. Ekim'in de sonunda Kasım ayına geliyor. Öğlen illaki giren olmuştur az da olsa. Tahminimce Haziran Eylül ayları daha yoğun oluyordur denize girmek için. Çünkü havalar çok sıcak oluyor. İnsanlar da ne yapsın, sıcakta dayanamaz. Kendilerini suya atıyorlar. Artık yavaş yavaş Güneş abimizi yolluyoruz. Böyle işte yavaş yavaş gidiyor güneş. Ailecek gelmişler böyle. Oğul, baba, ana. Şurada işte şöyle piknik yapıyorlar.